Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yıldırım'ın hesabıyla birlikteyiz. Yıldırım da Discord'da. Hoş geldin Yıldırım.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Bugün Yıldırım tekrardan kutu açacak. Bu teklifi alacağız. 12 tane premium paketimiz var. Bir tane Overload Preventor'umuz var. Bir tane Power Unit, iki tane yükseltme şeylerinden var. Bir tane Power Unit var. 500.000 altını bu arena jetonu, şu 1000 tane arena jetonu, 1000 tane de bundan var.
Evet evet. Klan klan şeyi, klan dükkanı.
Ne? Klan dükkanı var. Alıyorum o zaman.
Al abi.
Bu sefer bir saatlik bölüm olmayacak. 12 tane kutumuz var. Tatlı tatlı açacağız. Paran geldi, hayırlı olsun.
Evet.
Tokenin gitti, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Envanteri boşaltabiliriz istiyorsan hemen 2 dakika.
Aa, pekala.
Çok uzun sürmez ya.
Tamam. Bak, gümüşlerden başlıyorum hazırsan.
Keyfine göre. Abi açmaya da bir istiyorsan ama istiyorsan aç, fark etmez.
Açalım 5 tane gümüş ya. Zaten hiçbir şey çıkmayacak muhtemelen.
Evet.
O yüzden hızlı hızlı. Tamam. Özel hediyemizi alalım. Zaten bundan ne geleceğini biliyoruz.
Evet.
Bir tane Power Unit'im var. Bir tane daha Power Unit'im var. İki tane de efsanevi yükseltme itemim var. Bir tane de modülün geldi.
Modül.
Premium kutudan başlıyorum.
Başla. Bu arada o şey modüler max yani. O direkt yükseltiriz eğer güzel bir şey çıkarsa.
Tamam. Her şeyde bastık ama
Evet.
bir tane Banshee gövde geldi.
<laughs>
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Sen hazır mısın?
Hazırım. Bastım. Berbat bir başlangıçla karşı karşıyayız.
Ah. Evet.
Devam ediyorum. Bastım. Efsanevi bir tane. Direkt buna vuracağım.
Olsun.
Keşke vurmasaydım.
Ah. Olsun. Bir şey olmaz.
10 tane kaldı.
Tamam tamam.
Sana modül lazım.
Evet.
Hadi. Allah, niye ikili gelmiyor acaba?
O abi şey güzel ama ya kafalar çok iyi ama işte en kötüsünü çıkardım bu aralarından.
Evet.
Demiştim zaten.
Çıkartırız bir şey daha ya.
İnşallah.
Hadi be. Ya sen şaka mısın ya?
<laughs> Ya Banshee.
Çok kötü gidiyoruz.
Evet.
Eyvah eyvah. Hadi. Kanka oyun mu bozuldu? Ben birle açmazdım ya.
Bilmiyorum. Oo abi tek kelimeyle mükemmelsin abi. İnanılmazsın abi. Tek kelimeyle inanılmazsın abi.
İyi iyi. Model istiyordun.
Şaka mısın?
Çok iyi oldu bu.
Kelimeyle. Evet. En çok istediğim modül birincisi bu. İkincisi oyunun en iyi modülü bu. Bak tek kelimeyle mükemmelsin.
Aa.
Evet. Oyunun en iyi modülü bu abi.
İyi iyi. Çok şükür.
Hamdi abi zaten söyler bu modül mü diye. Ben en iyisi bu. Tek kelimeyle mükemmelsin.
Tamam. <laughs> Harika oldu. Ya istediğin şeyi çıkartalım da boşa gitmesin vallahi.
Oh.
Yaraya gelmiştik. Boşa gidecek diye çok korktum bir an ya.
Evet abi önce Hamdi abiye en iyi neredeyse çıkarıyorsun. Şimdi en iyi modülü çıkarıyorsun. Sen nesin böyle ya?
Vallahi bilmiyorum kanka ama çok mutlu oluyorum gerçekten ya.
<laughs> Vallahi.
Bu açtığımız paketle beraber yarılıyoruz paketleri.
Evet.
Hadi bir tane daha güzel bir şey ver be.
Oh, İnşallah.
Kesin Banshee gövde verecek ya. Isı modülün geldi bir tane de.
O ha, yok. Evet güzel güzel. Ya destansı çok var ama aynen öyle hiç yoktan iyidir.
Hiç yoktan takarsın. Hadi be. Bir ikili üçlü niye vermiyor ben onu anlamadım ya.
Ben de anlamadım. Ah olsun.
Frantiye geldi.
Destans vermesin de.
O zaman bir tane ikili istiyorum ya. Yani ikili gelsin. Aa şaka gibi.
Ah. 5 tane şey açtık ya ondan dolayıdır.
Malzemeler diyorum kanka, buna da bastım.
Bas bas.
Toplu seç deyince de buradan bir şey seçmeyecek ki. Ha tamam pardon.
Bas açtık ya abi o kadar gümüş kutu boşuna mı açtık?
Evet ben gümüşleri hiç hesaplamamıştım.
<laughs>
Hadi be bir ikili üçlü artık be.
Ah be.
Beşli verdi kanka.
<laughs> Evet.
Son dört tane kaldı, işe yarar bir tane bir şey çıkardık ha. Hadi be. Orta olanı severiz.
Hiç yoktan iyidir.
Direkt ortaya vurayım mı yoksa sonra mı geleyim?
Abi nasıl istiyorsan öyle yap.
Vurdum. Vay arkadaş ya.
Ah.
Bu çok karlı geçmeyecek ki bu bölüm kanka. Bu birazcık.
Abi o modül yine iyi ya. Hiçbir şey çıkmamasından iyi. O modül çok iyi gerçekten. Sana da lazım.
Oh. Oh be.
Çok iyisin be.
İkili çıkmayacak diye çok korktum.
Ah.
İnşallah gövde mövde çıkmaz da. Sağ mı sol mu?
İnşallah. Abi EMP soldan çıkmıştı geçen video yok. UPC pardon. Sol diyorum o yüzden.
Vurdum. Ha.
Ah.
Hadi be. Spartan Carnage geldi kanka.
Oh. Abi. <laughs>
Kullanırsın.
Kullanırım ya. Kullanır mıyım? Kullanırım kullanırım. Bu benim en sevdiğim silah zaten de.
Evet. En azından sevdiğim bir şey geldi.
Evet. Aynen öyle.
Lan iki tane kaldı. Modül ver ya. Kanka bu niye böyle oldu?
Aa,
12 tane kutu açacağız. İşkence oldu bize.
evet abi direkt destansları vur gitsin.
Destansları mı vurayım?
Evet çünkü başka bir şey var mı ki?
Nadirde kalmadı. Oo, maxları veriyor direkt.
Evet.
Bunları oradan çıkartamıyor muyuz?
Onları çıkar.
Çıkartamıyoruz.
Yok dokunarak çıkarabiliyorum.
Bastım da çıkmadı kanka.
Ha, ben yanlış biliyorum o zaman.
Bir bilgisayarda oyun, sen doğru biliyorsundur da bilgisayarda oyun bir tık daha farklı işliyor kanka niyeyse.
Evet o da var. Ama bence bilgisayarda oynamak daha zevklidir.
Kanka neleri vereyim?
Abi ver işte. Fazla olanları ver ya da işime yaramayacak şeyleri ver işte. Zaten az çok biliyorsundur zaten.
Şu gövdeleri vereyim mi? İşine yarıyor mu?
Ver ver hiçbir işime yaramaz.
Ben yavaş yavaş basıyorum. İşine yarar bir şey olduğunda söyle çıkartalım.
Tamam. O kafaların hepsi hiçbir işime yaramıyor. Hepsini verebilirsin.
Bak bunu fulllemişiz.
Aa maxlandı. Evet.
İki tane kutu kaldı. Açarız herhalde onları da.
Açarız ya.
Hadi be. Hadi be. Güzel.
Çok iyisin.
Güzel.
Ah.
Güzel güzel. Sağ mı sol mu?
Sen seç, sen seç abi.
Vurdum. Aga be.
Ah.
Bir tane daha ısı modülü geldi.
Evet. Hiç yoktan iyidir.
Kanka son kutu.
Evet.
Geldi geldi gelmedi. Herhalde en kötü kutu açılış videosu bu olacak.
Hayır abi bak en azından bir şey çıkardın anlıyor musun? En azından.
Ya o da çıkmayabilir miydi diyorsun.
O modül evet o çıkmayabilirdi. O zor yani onun çıkması.
Hadi bakalım.
Ona Hamdi abi bile sevindi öyle düşün. Hadi. Okey.
Lan bir tane verdi. İnşallah son vuruşunu güzel yapar ya. Ver bakayım.
İnşallah. Ah.
Olmadı be.
Oldu bence. Modül çok iyi. Direkt maxlayalım mı videoyu? Çok kısa çok kısa kaldıysa maxlayalım.
Maxlayalım.
Aa iki tane modül var değil mi? Bir de şeyden aldık.
Aynen. Bunu maxlıyorum direkt. Ya da diğerini mi maxlayayım?
Bir tane efsane mi ver buna?
Bir tane efsanevi vereyim.
Biraz daha nadir. Aynen aynen öyle.
Ha efsaneviler yukarıda mı kaldı?
Yukarıda galiba. Efsanevi olan. Evet evet.
Bilgisayarda kontrol biraz zor kanka. O yüzden kaçırıyorum.
Evet sen hep telefon oynadığın için normal ya.
Aynen. Vuruyorum 36. seviyeye.
Vur abi.
360 bin paran gitti. 500 bin paran gelmişti.
Bir şey olmaz. Şimdi bunu burada bence bırakalım. Gidelim onu bir mitolojik yapalım. Şimdi çıkan modülü.
Arıyorum onu.
Burada.
Şu.
Bak. Evet.
Gelecek inşallah. Geldi.
İnşallah. Ben bir an ekran dondu sandım.
Bir Ben de öyle zannettim be.
<laughs>
Kanka ikinci,
Bence abi nadirlere verelim bence.
evet, tek de fullledi çünkü.
Hı hı.
Nadirler bunu fullemez ama ya.
Nadirler yetmezse destansları veririz. Nadirler destansları veririz ya.
Seviyesizleri de vereyim mi?
Abi istiyorsan seviyesizlere birkaç tane şey var. Destansları bas bir tanesine. Hepsini of maxlanana kadar.
Tamam, o zaman bunu çıkartıyorum. Şu 13 seviyeymiş. Buna destanslara basalım.
Bas.
Gövdeleri basıyorum zaten.
Bas bas hepsini bas.
Bu fullendi.
Evet.
Ben bir tane daha seçiyorum.
Yetiyor mu? Yoksa bir tane daha mı yapalım? Tamam.
Yetmez muhtemelen kanka.
Muhtemelen.
Şunlar işine yarıyor mu? Basayım bunları.
Bas bas. Yaramıyor. Ha böyle özel kalsın. No normal. Enerji olan. No no normal. Kafa ver.
Tamam. İkisi de kalsın. Kafa verelim o zaman.
<laughs> Evet.
Bastım. 4 tane var, yeter diye düşünüyorum inşallah.
Yeter yeter. Ben de bazen kıyamıyorum senin gibi.
He. Hamdi onu atlatmış ya, vur gitsin ne varsa diyor.
<laughs> Evet.
Kanka az daha ilahini gönderiyordum.
<laughs> Evet.
İlahinin aramda tatsız olaylar yaşandı.
Hamdi abinin video hesabında da öyle olmuştu.
He ya.
Bilgisayar işte ondan dolayı herhalde.
Kanka fulledi, bunu çıkarsam ne oluyor?
Max güzel. Bas bas.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam çok iyi. Baksana abi şu stiklere. Sağ ol.
Bunu yükselteceğiz mi?
Şimdi.
Şu an yükseltemeyiz muhtemelen.
Evet.
Var mı ki?
Yükseltiriz abi. Var var çok var. Baksana.
Şu ikisini vurayım mı yoksa beklesin mi?
Abi kafaların hepsini ver.
3 kafayı verdim.
Evet. Ondan sonra bak orada şey var. Alev lazeri var. Bir de bir tane daha dörtlü lazer var. Onu verebiliriz.
Tamam mısın?
Evet. Tamam.
100 bin paran gidiyor, onaylıyor musunuz?
Onaylıyoruz.
Bastım kanka.
<laughs> Aa, çok teşekkürler.
Mitolojin hayırlı olsun. Bunu yükseltiyor muyuz?
Çok teşekkür ederim. Evet bas bir tane direkt şey efsanevi.
İkinciyi bassak ne oluyor?
İki tane bas bakalım ne olacak?
Kanka iki tane bile fullemedi. Basayım mı?
<laughs> Bas gitsin bence.
722 bin paran gidiyor. 300 bin falan paran kalacak. Basıyorum.
Bas abi.
Son kararın mı?
Son kararım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Abi sadece şu istediklere bakar mısın?
Kankacığım 95 enerji, 45 yenileme, 88 ısı, 45 soğutma.
48 level çeken. Tek kelimeyle mükemmel.
O zaman videoyu burada sonlandırıyoruz.
Kaç dakika oldu ki?
15 dakika falan oldu. Hep bir saat çekiyoruz.
Tamam.
Kısa ve öz olsun.
<laughs> Evet, garip geldi bir böyle.
Videoyu sen kapat o zaman. Ben de sonuna eklerim.
Tamam. O zaman arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Onun dışında kanalda bir SuperMechs videosu var. Onlara da bakabilirsiniz. Bir de izleyenlerin çoğu abone değil. Abone olursanız güzel olur. Diyeceklerim bu kadardı. Hoşça kalın.
Yıldırım'a sonuna kadar katılıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.